Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Avelox tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Avelox kırmızı renkli oval şeklinde film kaplı tabletler şeklinde kullanıma sunulmuştur. Her bir film kaplı tabletin içinde 400 mg etkin madde olan moksifloksasin bulunmaktadır. Avelox'un etkin maddesi olan moksifloksasin, florokinolon grubu bir antibiyotiktir. Enfeksiyonlara neden olan değişik türlerdeki bakterileri öldürerek etkisini gösterir. Avelox laktoz monohidrat içermektedir. Avelox diğer bazı antibiyotiklere karşı dirençli olan çok sayıda bakterilere karşı bakteri öldürücü etki göstermektedir. Penisilin, sefalosporin, aminoglikozit, makrolit ve tetrasiklin grubu antibiyotikleri etkisiz kılan dirençli mekanizmaları moksifloksasin bakteri karşıtı etkisini engellememektedir. Avelox 7 tablet içeren blister ambalajlar şeklinde kullanıma sunulmuştur. Avelox, duyarlı mikroorganizmaların neden olduğu şu enfeksiyon hastalıklarının tedavisinde kullanılmaktadır. Kronik bronşitin aniden kötüleşmesi, hastane dışında oluşmuş akciğer enfeksiyonu, akut sinüzit, başka bir tablonun eşlik etmediği deri ve yumuşak doku enfeksiyonları, kadın üreme organlarının üst bölümünde görülen pelvik inflamatuar hastalıkta, durumu güçleştiren başka tıbbi durum ya da hastalıklarla birlikte bulunan deri ve yumuşak doku enfeksiyonlarında, komplike karın içi enfeksiyonlarında. Avelox'un da dahil olduğu ilaç grubu akut bakteriyel sinüzit ve kronik bronşitin akut bakteriyel alevlenmesinde alternatif tedavi seçeneklerinin varlığında ciddi istenmeyen etki riski nedeniyle kullanılmamalıdır. Avelox yalnızca duyarlı bakterilerin yol açtığı, kanıtlanmış ya da bu konuda ciddi şüphe bulunan enfeksiyonların tedavisinde kullanılabilir. Avelox tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Avelox'u şu durumlarda kullanmayınız. Moksifloksasine, kinolon grubundan diğer antibiyotiklere veya bu ilacın içindeki yardımcı maddelerden birine karşı alerjiniz var ise, hamile iseniz, bebeğinizi emziriyorsanız, 18 yaşından küçük iseniz, bir antibiyotik grubu olan kinolon tedavisiyle bağlantılı tendon hasarı geçirdiyseniz, doktorunuz tarafından kalp grafiğinizde herhangi bir anormallik saptanmışsa, kanınızda tuz eksikliği varsa, kalp atış hızınız düşük ise, ciddi kalp yetmezliğiniz var ise, önceden geçirilmiş kalp ritim bozuklukları var ise, moksifloksasinin kalp grafisinde bozulmalara neden olan diğer ilaçlarla eş zamanlı olarak kullanılmamalıdır. Klinik verilerin sınırlı olması nedeniyle moksifloksasinin aynı zamanda ciddi karaciğer fonksiyon bozukluğu olan hastalarda ve karaciğer enzimlerinin düzeyleri normal üst sınırının 5 katından fazla artmış hastalarda da kullanılmamalıdır. Avelox'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Avelox özellikle kadınsanız veya yaşınız ileriyse kalp EKG'nizi değiştirilebilir. Kanınızdaki potasyum düzeylerini düşüren herhangi bir ilaç kullanıyorsanız Avelox almadan önce doktorunuza danışınız. Sara yani epilepsi veya kasılmalar geçirme olasılığınızı artıran herhangi bir probleminiz varsa Avelox almadan önce doktorunuza danışınız. Herhangi bir akıl sağlığı problemi yaşıyorsanız veya herhangi bir zamanda yaşadıysanız Avelox almadan önce doktorunuza danışınız.
Sizde veya ailenizin herhangi bir üyesinde glukoz 6 fosfat dehidrogenaz eksikliği yani seyrek görülen bir kalıtsal hastalık varsa doktorunuza söyleyiniz. Doktorunuz Avelox'un size uygun olup olmadığı konusunda tavsiyede bulunacaktır. Kadın üst genital kanalında komplike enfeksiyon yaşıyorsanız, tedavi periyodu sırasında çarpıntı veya düzensiz kalp atışı yaşıyorsanız derhal doktorunuza başvurmanız gerekmektedir. Kalp problemleri riski dozun artmasıyla birlikte artış gösterebilir. Bu nedenle önerilen dozajda uygulanmalıdır. Seyrek olmamakla beraber şiddetli, ani alerjik reaksiyon yaşama olasılığınız bulunmaktadır ve bu reaksiyon ilk dozla birlikte dahi ortaya çıkabilir. Göğüste sıkışma, sersemlik hissi, bulantı veya bayılma ya da ayağa kalkınca yaşanan baş dönmesi bu durumun belirtileri arasındadır. Böyle bir durumda Avelox almayı bırakın ve derhal doktorunuza başvurunuz. Avelox yaşamı tehdit edici nitelikte karaciğer yetmezliğine yol açabilen hızlı ve şiddetli karaciğer iltihabına neden olabilir. Aniden kendinizi kötü hissederseniz veya mide bulantısı yaşarsanız ve aynı zamanda göz aklarınızda sararma, koyu renkli idrar, cilt kaşıntısı, kanama eğilimi veya karaciğer kaynaklı beyin hastalığı mevcutsa lütfen başka bir tablet daha almadan önce doktorunuzla iletişime geçiniz. Cilt reaksiyonu veya cilt kabarcıklanma, soyulma veya mukozal reaksiyonlar varsa Avelox'u da aralarında olduğu florokinolon grubu antibiyotikler kasılmalara neden olabilir. Böyle bir durumda Avelox almayı bırakın ve derhal doktorunuza başvurunuz. Özellikle ayaklarda ve bacaklarda veya ellerde olmak üzere ağrı, yanma, karıncalanma, uyuşma veya güçsüzlük gibi sinir hasarı belirtileri yaşayabilirsiniz. Böyle bir durumda Avelox'la tedavinize devam etmeden önce derhal doktorunuza bilgi veriniz. Yaşınız ileriyse veya böbrek problemleriniz varsa Avelox alırken mutlaka bol sıvı tüketin. Görme becerinizde bozulma ortaya çıkarsa veya gözlerinizde başka bir sorun varmış gibi görüyorsa derhal bir göz uzmanına başvurunuz. Şiddetli yanık, derin doku enfeksiyonları, osteomiyelit veya beraberinde diyabetik ayak enfeksiyonlarının tedavisinde Avelox'un etkinliği ortaya konmamıştır. Eğer geniş bir kan damarının genişlemesi veya şişmesi teşhisi konulduysa, eğer daha önce aort diseksiyonu atağı geçirdiyseniz, eğer aile öykünüzde aort anevrizması ya da aort diseksiyonu varsa veya diğer risk faktörleriyle zemin hazırlayan durumlara sahipseniz, karnınızda, göğsünüzde veya sırtınızda ani veya şiddetli ağrı hissederseniz derhal bir acil servise başvurunuz. Bu uyarılar geçmişte herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Avelox tabletin yiyecek ve içecek ile kullanılması, Avelox aç karnına veya süt ürünleri dahil yiyeceklerle birlikte alınabilir. Avelox tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Avelox'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkileri olabilir. Yaygın yan etkisi bulantı, ishal, baş dönmesi, mide, bağırsak veya karında ağrı, kusma, baş ağrısı, karaciğer enzimlerinde artışlar, dirençli bakteri veya mantarların neden olduğu enfeksiyonlar, potasyum düzeyi az olan hastaların kalp grafisinde değişim. Yaygın olmayan yan etkisi döküntü, mide bozuklukları, tat duyusunda bozukluk, uyku bozuklukları, kanda bazı karaciğer enzimlerinde artış, bazı beyaz kan hücrelerinde azalma, kabızlık, kaşıntı, baş dönme hissi, uykulu olma, gaz, kalp ritminde değişimler, karaciğer fonksiyon bozukluğu, iştah ve yemek yemenin azalması, beyaz kan hücrelerinde azalma, sırt, göğüs, leğen kemiği ve kol bacaklarda ağrı ve acı, kan pıhtılaşması için gerekli bazı kan hücrelerinde artma, terleme, özel beyaz kan hücrelerinde artış, kaygı, endişe hali, kendini iyi hissetmeme, titreme, eklem ağrısı, çarpıntı, düzensiz veya hızlı kalp atışı, nefes darlığı, yerinde duramama, huzursuzluk, karıncalanma hissi veya uyuşma, ciltte kurdeşen, kan damarlarında genişleme, ani zihin karışıklığı ve ortam uyum sağlayamama, kan pıhtılaşması için gerekli bazı kan hücrelerinde azalma, görme bozuklukları, çift görme ve bulanık görme dahil, kan pıhtılaşmasında azalma, kan yağlarında artma, kırmızı kan hücrelerinde azalma, kas ağrısı, alerjik reaksiyon, kan bilirubin seviyesinde artma, mide iltihabı, ishal veya azalmış sıvı alımının neden olduğu su kaybı, şiddetli kalp ritmi anormallikleri, kuru cilt, kalbi besleyen damarların daralması, tıkanması ile ortaya çıkan göğüs ağrısı. Seyrek yan etkisi, kaslarda gerginlik, kaslarda kramp, olmayan şeyler görme, duyma veya hissetme, yüksek kan basıncı, eller, ayaklar, dudaklar, ağız, boğazda şişme, düşük kan basıncı, böbrek yetmezliği, karaciğer iltihabı, ağız iltihabı, kulaklarda çınlama ses, sarılık, deride duyu bozuklukları, anormal rüyalar, dikkat bozukluğu, yutmada güçlük, koku almada bozukluklar, denge bozuklukları ve hareketlerde zayıflama, geçici veya kısmi hafıza kaybı, sağırlık, dahil duyma yetersizlikleri, kan ürik asit seviyesinde artma, duygusal dengesizlik, konuşma güçlüğü, bayılma, kaslarda güçsüzlük. Çok seyrek yan etkisi, eklemlerin iltihabı, kalp ritminde anormallik, cilt hassasiyetinde artma, kendinden ayrılma hissi, kan pıhtılaşmasında artma, kas sertliği, bazı beyaz kan hücrelerinde belirgin azalma. Avelox tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz ayrı bir tavsiyede bulunmadıkça Avelox günde bir kez uygulanır. Günde birden fazla kullanılmamalıdır ve bu doz aşılmamalıdır. Tedavinin süresi kullanıldığı hastalığın şiddetine veya alınan klinik yanıta göre doktorunuz tarafından belirlenmelidir. Genel tedavi süreleri kronik bronşitte akut alevlenmede 5 gün, akciğer enfeksiyonunda 10 gün, akut sinüzitte 7 gün, komplike olmayan deri ve yumuşak doku enfeksiyonlarında önerilen tedavi süresi 7 gün, komplike deri ve yumuşak doku enfeksiyonlarında önerilen ardışık tedavi süresi 7 ila 21 gün, komplike olmayan pelvik inflamatuar hastalıkta önerilen tedavi süresi 14 gün, komplike karın içi organların enfeksiyonlarında önerilen ardışık tedavi süresi 5 ila 14 gün. Klinik olarak uygun olan durumlarda tedavi intravenöz yani damardan uygulama ile başlanıp ağızdan tablet uygulaması ile devam edilebilir. Uygulama yolu ve metodu ise film kaplı tablet yeterli miktarda sıvı ile bütün olarak yutulmalıdır ve yemeklerden bağımsız olarak alınabilir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı Avelox'un çocuklarda ve 18 yaş altı ergenlerde etkinliği ve güvenliliği kanıtlanmamıştır ve kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı Avelox için yaşlılarda doz ayarlaması gerekli değildir. Avelox'un saklanması. Avelox'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Orijinal ambalajında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Ambalajındaki son kullanma tarihinden sonra Avelox'u kullanmayınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.